Kur'an'da geçen kelimeleri hayatımızdan atmak. Kur'an'la bağlantıyı kesmek yani. Mesela bir örnek verip geçeyim. Necip Fazıl yaşarken yeni yeni çıkmıştı bu yaşam kelimesi. Yaşam çok çirkin, çok müstehcen, çok ayıp, çok kaba bir kelam. Neyse bununla uğraşmayın, bu tutmaz dedi. Nasıl da tuttu. Neydi bizim o zamana kadar kullandığımız kelime? Hayat. Hayatlı, canlı bir kelime. Niye savaş açtılar da hayatı hayatımızdan çıkardılar? E çünkü Kur'an'da geçen bir kelime. Arapça olmaktan çıkmış, o Türkçeleşmiş artık. Türk'ün konuştuğu Türkçedir. Sen atıp yeniden kelimeler alırsan geçmişle bağları koparırsın. Dedesinin mezar taşını okuyamayan, yüz sene önce yazılmış bir kitabı anlayamayan bir nesil. Şimdi o hale geldik. Necip Fazıl'ın dediği doğru. Bir gün biri gelmiş yanında yatay, dikey. Oğlum anlamıyorum, Türkçe konuş. <laughs> Necip Fazıl'ın bildiği saltanatlı güzel Türkçe değil mi? Yatay, dikey diyor. Sonra efendim işte şakülü olana dikey, işte bilmem neye yatay anladı şeyi. Ha dedi. Bir de şaka yaptı. O şakayı sizinle paylaşayım. Bilinmez, bu özel hatıralardır bunlar. O zaman dedi Agora'ya çıkıp şöyle meydan yerine her şehrin herkes hep bir ağızdan, yürekten inancını ifade ederek öyle bir Allah desin ki bütün dikeyler yatay olsun. <laughs> Rahmetli.